Yeşaya kitabı dördüncü bölüm. O gün yedi kadın bir erkeği tutup, "Kendi yemeğimizi de giysimizi de sağlarız, yeter ki senin adını alalım, utancımızı gider" diyecekler. O gün Rabbin dalı, İsrail halkından sağ kalanların güzelliği ve görkemi olacak. Ülkenin meyvesi de onların kıvancı ve övüncü olacak. Siyon'da, yani Yeruşalim'de sağ kalanlara, "Yeruşalim'de yaşıyor" diye kaydedilenlere kutsal denilecek. Rab, Siyon kızlarını pisliklerden arındıracak. Yeruşalim'de dökülen kanı adil ve ateşten bir ruhla temizleyecek. Sonra Rab, Siyon Dağı'nın her yanını, orada toplananların üzerini gündüz bulutla, gece dumanla ve parlak alevle örtecek. Yüceliği onların üzerinde bir örtü olacak. Bu, bir çardak, gündüzün sıcağına karşı gölge, yağmura, fırtınaya karşı sığınak ve korunak olacak.